Huhu. Bir bak be zalimin kızı. La oğlum az top oynayın be. Yüzerek değil koşarak gelin bana. Aa, götüm. Hocam sana manda gibi değil manda gibi kara ayarlayayım mı? Isına ısına yedeklere hararet bastı hocam. Mitio'yu çağır hazırlansın. Hı hı.
Abdu tut elimden gidelim buralardan.
Not almana gerek yok Emre. Ne diyorsun oğlum? Şimdi bak rakip defansı boşaltırsak her türlü gol atarız. Bir dişin gitmişti akıllanmadın mı sen daha Lucas?
Ere lav size ne benim dişimden? La adam öldü mü burada Halilo? Birinci valda birinci. Allah'tan korkun lav.
Bak çok konuşuyorsun Lucas.
Daha hadi git babonu yıka lo. Aldığın parayı sen alsan adamlara değil ağaçlara bile çıkarsın.
Tabakaya bok mu yetiştiriyorsun Kerem? İşaretim? Hocam. Hayır. Ne yapayım yıkamayı alamam yapayım topa. Allah'ım sen sabır ver. Ne konuşuyorsun oğlum? Boş yapma ağzımı açtırma benim ha. Kaşmer.
Kuro lav acele etme vi. Şampiyon olacağız.
Hey sakin. Hey. Hakemiz diye geziniyorlar bir de. Sakin ol. Adam gibi yöneten adam. Amro tamam. Gurur duyun şimdi eserinizle. Hey tamam lo. La canım sen daha ölmedin mi? Ne ölmesi amına. Şu an yanlış yerde tutuyorsun Kero.
You know. Kero. Bırakın beni vallahi nefes alamıyorum. Kafam ağrıyor lo. Kafamı vurmayın. Sen niye vuruyorsun Oliver? De gidin artık lo. Kurtar beni Metiko.
<laughs> Gel kanka gel. Biz en iyisi Premier Lig'e geri dönelim.